Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Takip ettiğimiz kitap okumaya devam edeceğiz inşallah. Kaldığımız yer 23. söz, 3. nokta. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir. Bizim kaldığımız yer ise bütün ağırlıklarını Kadir-i Mutlak'ın yedi kudretine emanet eder. Kaldığımız yer burası. Bütün ağırlıklarını Kadir-i Mutlak'ın yedi kudretine, yani kudret eline emanet eder. Rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Berzah, ölümden sonraki aşama. Orası da dinlenir. Demek ki berzahta istirahat eder. Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete uçabilir. Saadet-i ebedi saadete gitmek için cennete uçabilir. Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, eğer tevekkül etmezse, tevekkül. Böyle Allah kendine vekil kılmak, tevekkül. Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, belki esfel-i safiline çeker. Dünyanın ağırlıkları onun uçmasına değil, onu esfel-i safiline, aşağıların aşağısına çeker. Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. Demek ki bunlar birbirleriyle bağlantılı. İman neyi gerektiriyor? Demek iman tevhidi. İman Allah'ın birliğini gerektiriyor. Tevhid teslimi, teslim yani Allah'a teslim olma. Teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. Sonraki derste kaldığımız yerde devam edeceğiz inşallah.